Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Kıymetli arkadaşlar, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler sekseninci Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Ziyaret öncesi Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi'nde açıklamalarda bulundu.
Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin tamamının temsil edildiği genel kurul görüşmelerine bu yıl yüz kırktan fazla ülkenin devlet ve hükümet başkanı düzeyinde iştirak bekleniyor. Genel kurul birlikte daha iyi barış, kalkınma ve insan hakları için seksen yıl ve daha fazlası temasıyla yapılacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler'deki konuşmasında Gazze'deki vahşeti gündeme getireceğini söyledi.
Bu bağlamda görüşmelerin ilk gününde yirmi üç Eylül Salı günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edeceğim. Konuşmamda Gazze'deki insani felaket ve mezalimi özellikle gündeme getireceğim. Ayrıca Türkiye'nin bölgesinde istikrarı sağlamaya dönük gayretlerinin yanı sıra uluslararası barışın korunmasına yaptığı katkılara değineceğim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin hak ve hukuku yine gündemimizde olacak. Türkiye'nin çift başlı Selçuklu kartalından ilhamını alan derin bir tasavvur, yaklaşım ve bakış açısıyla yürüttüğü dış politikasını bir kez daha tüm dünyaya anlatma imkanı bulacağım.
Cumhurbaşkanı, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'i tanıyan birkaç devletin daha olacağının altını çizdi.
sekseninci Genel Kurulu diğerlerinden farklı kılan özelliği birçok ülkenin Filistin devletini tanıyacak olmasıdır. Biz bu tanıma kararlarının iki devletli çözümün hayata geçirilmesine ivme kazandırmasını temenni ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Türkiye'nin Filistin'in yanında olmaya devam edeceğini vurguladı.
Bugüne kadar bölgede her zaman çok çok ciddi sıkıntıları yaşadı, yaşamaya da devam ediyor. Ve bizler de her zaman Filistin'in yanında olduk. Olmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Tabii bütün bunlarla beraber dünya maalesef Filistin'in yanında yer almadı. Ama son dönemde şu an itibariyle Birleşmiş Milletler'de yüz kırk gibi Filistin'i tanıyan ülke var. Bu tabii sevindirici ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bu defa şöyle birkaç Filistin'i tanıyan devlette göreceğiz. Bunlar tabii bizler için ayrıca sevindirici olacak.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Donald Trump'ın oğluyla görüştüğünü iddia etti. İddiaya yanıt ilk ağızdan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanıtı sağır duymaz uydurur oldu.
Arkadaşlar, sağıra hakaret etmek istemem de sağır duymaz uydurur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap etmek üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Yolculuk öncesi konuştu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Donald Trump'ın oğluyla görüştüğü iddialarına yanıt verdi.
Arkadaşlar, sağıra hakaret etmek istemem de sağır duymaz uydurur. Bu adam da durmadan böyle uydurup duruyor. Buna partimizin sözcüsü gereken cevabı en güzel şekliyle verdi ve bizler de ilk fırsatta çok daha geniş manada gereken cevabı vereceğiz. Bizler uçak alımlarını filan Özgür Özel'e sorarak bugüne kadar yapmadık ve yapmayız. Zaten bu işlerden ne anlamaz? Onun kıratı değil. Dolayısıyla biz Sayın Trump'la herhangi bir alışveriş Türkiye-Amerika arasında yapacak olursak e bunu zaten oğluyla yapmamıza gerek yok. Trump'ın bizzat kendisiyle yaparız.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan sözlerine tepki göstermişti. Çelik, Özel'in sözlerinin tam bir siyasi cehalet örneği olduğunu belirterek, Özgür Özel hiçbir şey bilmeyen birinin bile dış politika konusunda alfabe düzeyinde bir şeyler öğreneceği kadar süredir görev yapıyor. C H P Genel Başkanı'nın geldiği nokta siyasi hayatımız için olumsuz bir örnek olarak tarihe geçiyor, demişti.
Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel, yirmi ikinci Olağanüstü Kurultayımızda üçüncü kez sekiz yüz otuz beş geçerli oyla tekrar Genel Başkan seçilmiştir.
C H P'de tek aday Özgür Özel yeniden genel başkan seçildi.
Kaos içerisindeki C H P yaşananların gölgesinde yirmi ikinci olağanüstü kurultayını yaptı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel kurultayda tek aday oldu.
Yeri geldi kırk yedi yıl iktidar yüzü görmedik ama asla millete küsmedik.
C H P tarihinin altmışıncı kurultayında kayıtlı bin yüz yirmi yedi delegeden dokuz yüz on yedisi oy kullandı. Seçimlerde sekiz yüz otuz beş oy geçerli, seksen iki oysa geçersiz sayıldı. Bu sonuca göre Özgür Özel son iki yılda üçüncü defa genel başkanlığa seçilmiş oldu. Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultaya katılmaması dikkatlerden kaçmadı.
Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel yirmi ikinci Olağanüstü Kurultayımızda üçüncü kez sekiz yüz otuz beş geçerli oyla tekrar Genel Başkan seçilmiştir.
C H P'de yirmi ikinci olağanüstü kurultayın ardından kongre takvimi işlemeye devam edecek. Devam eden il kongrelerinin tamamlanmasının akabinde yeni kurultay delegeleri belirlenecek. Kasım'da toplanması planlanan otuz dokuzuncu olağan kurultayda tekrar genel başkan seçimine gidilecek. Hazırlığı süren yeni parti programı da delegelerin onayına sunulacak.
Çok küçük bir kısmı dışarıda kalmış.
Bayrampaşa Belediyesi'nde başkan vekili kura çekimiyle belirlendi. Başkan vekili C H P'li İbrahim Kahraman oldu. Yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan ve görevden uzaklaştırılan Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun yerine geçecek kişi için seçim yapıldı. İlk tur oylamada AK Parti'nin adayı İbrahim Akın on dokuz oy, C H P'nin adayı İbrahim Kahraman ise on sekiz oy aldı. İkinci tur oylamasında iki aday da on sekiz oy aldı. Böylelikle seçim üçüncü tura kaldı. Üçüncü tur oylamasında da eşitlik bozulmadı. AK Parti'nin adayı İbrahim Akın ve C H P'nin adayı İbrahim Kahraman on sekiz oy aldı. Bir oy geçersiz sayıldı. Seçimde dördüncü tura geçildi. Bu turda da sonuç değişmeyince kura çekimi yapıldı. Kura çekimi sonucunda başkan vekili C H P'nin adayı İbrahim Kahraman oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı ortaklaşa hayata geçirdi. on dokuz Eylül Gaziler Günü dolayısıyla dostluk maçı yapıldı. Kardeşliğin rengi Ay Yıldız on dokuz Eylül Gaziler Günü futbol müsabakasında renkli anlar yaşandı. Ankara'daki etkinliğe Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcıları Zafer Tarıktaroğlu ve Adil Çalışkan, genel müdürler, daire başkanları, şube müdürleri, gaziler ve eski milli sporcular katıldı.
Bakan Yardımcısı Zafer Tarıkdaroğlu müsabaka öncesinde yaptığı açıklamada, vatanımız için büyük fedakarlıklar yapan gazilerimiz için bir araya geldik dedi.
Bu vatan için büyük fedakarlıklar yapan gazilerimizi e, bugün burada e, bir araya toplamak istedik. Tabii burada on beş Temmuz gazilerimiz var. E, Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da e, terörle mücadeleyle e, mücadele yaparken e, gazi olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. E, onun dışında milli sporcularımız var. Halter şampiyonumuz Halil Mutlu, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu güreşte Rıza Kayaalp, bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz. Böyle bir aile ortamında bir arada olmak istedik. Tabii sporun kardeşliğini sahaya da bu anlamda yansıtmak istedik. Çünkü gerçekten vatan onlara minnettar. Onların hakkı asla ödenmez.
Tarıkdaroğlu, gazilerin vatan için yaptıklarının bir sonraki nesle aktarılması adına bakanlığın önemli çalışmalar yürüttüğünü belirtti.
Biz özellikle geleceğimize bu anlamda bu mirası taşıma adına da gençlerimize, gazilerimizin yaptıkları mücadeleleri e, gösterme adına da, onlara aktarma adına da e, bakanlık olarak birçok çalışmaya Sayın Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş e, riyasetinde devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde inşallah e, Türkiye'yi daha ileriye nokta, daha ileri noktalara taşımak, terörsüz Türkiye ile Türkiye'yi daha müreffeh e, yarınlara taşıma adına gece gündüz demeden e, gayret gösteriyoruz. Bugün tabii e, burada arkadaşlarımızla inşallah bir arada olup e, onlarla çok renkli, dostane bu maçın e, kazananı inşallah her iki taraf olacak. Çünkü her iki tarafta da gazilerimiz var. Onun için onlarla bir arada olmak gerçekten bizim için çok ayrı bir mutluluk.
Hep söylediğimiz bir cümle var. Gazi vurulunca değil unutulunca e, şehit olur. Özellikle bu anlamlı günde gazilerimizin e, hayata devam edebilmesi için devletimizin yürütmüş olduğu, yapmış olduğu politikayı her zaman destekledik.
Konuşmaların ardından katılımcılar Ay ve Yıldız olmak üzere iki takıma ayrıldı. Daha sonra başlayan dostluk maçında renkli anlar yaşandı. Erzurumspor Futbol Kulübü deplasmanda üç golle kazandı. Trendyol birinci Lig'in altıncı haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü Adana Demirspor'a konuk oldu. Dadaşlar eksi on yedi puandaki rakibi karşısında üç puanı üç golle aldı. Yoluna yenilgisiz devam eden Erzurum ekibi puanını on ikiye yükseltti.
Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktörü Serkan Özbalta oyuncularına teşekkür etti.
Buraya gelirken üç tane kuralımız vardı. Bir tanesi takımı, rakip takımı ciddiye almak. E, ikincisi onlara e, bulunduğu konumdan dolayı saygı duymak. Üçüncüsü de üç puan alarak e, bu stat'tan ayrılmaktı. E, on dokuz günde beş tane müsabakanın oynandığı bu haftalarda çarşamba günü oynayacağımız Keçiören Gücü müsabakası öncesi bu üçünü de e, yerine getirmiş oyuncularıma e, buradan teşekkür ediyorum. E, oyuna e, ciddi başladılar ve son derece rakibe saygı duyarak devam ettiler. E, günün sonunda da gol yemeden e, üç puanı alıp e, burada hanemize yazdırdıkları için onlara önce teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Özbalta taraftara çağrı yaptı. Çarşamba günü stadyumu dolduralım, dedi.
Çarşamba günü son iki müsabakasında dört puan almış Keçiören Gücü takımıyla bir oyun kültürü olan bir futbol kulübüyle karşılaşacağız. Biz de son müsabakada, son iki müsabakada dört puan aldık. E, moralliyiz, e, motivasyonumuz yerinde. Fiziksel olarak müsabakaya oyuncular hazır olacaktır. E, bizlerin görevleri onları hem e, zihinsel açıdan hem de psikolojik açıdan e, maça hazır hale getirmek. Buradan aldığımız galibiyeti taraftarlara armağan ediyorum. Bunun yanından da onlardan da bir isteğim. E, stadımızı doldurabildikleri kadar, evet biliyorum çarşamba günü hafta içi müsabakası olacak ama doldurabildikleri kadar sahayı, stadı doldurabilirlerse bizim için de inşallah onlar için de keyifli bir e, maç izletmeyi onlara hedefliyoruz. on ikinci adam e, bize desteğini esirgemesin. Buradan da galibiyeti taraftarlara, Erzurum halkına yediden yetmiş herkese armağan ediyorum.
Profesör Doktor Hasan Türkez'e Manas Üniversitesi'nde onur madalyası verildi. Bilim ve eğitim dünyasına değer katan Türkiye-Kırgızistan Manas Üniversitesi otuzuncu yılını kutluyor. Bu kapsamda üniversite bünyesinde kurulan Tıp Fakültesi de açıldı. Fakültenin kuruluş sürecine katkı sunan Cumhurbaşkanlığı Sağlık Kurulu üyesi ve Atatürk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Türkez de törene katıldı. Törende Hasan Türkez'e otuzuncu yıl hizmet madalyası verildi. Madalyayı Manas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alparslan Ceylan takdim etti.
Manas Üniversitesi Tıp Fakültesi, İstanbul'daki Sağlık Bilimleri Üniversitesi işbirliği ile Uluslararası Ortak Lisans Programı kapsamında eğitim verecek.
Türkiye'de yine liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla biz Türkiye'yi sağlıkta bağımsız kılma adına çok değerli projelere imza attık. E, atmaya da devam ediyoruz. Sağlıkta elde ettiğimiz tüm bu bilgi ve becerileri de inşallah Manas Üniversitemizin yetiştireceği ve karşımızda heyecanıyla pırıl pırıl duran bu beyaz önlüklü kardeşlerimizle paylaşacağız.
Öğrenciler ilk dört yıl Bişkek'te, sonraki üç yıl İstanbul'da eğitim görerek üç diploma ile mezun olacak. Üniversite ayrıca ekonomik durumu yetersiz olan öğrencilere yönelik burs programını da hayata geçirdi. İşgalci İsrail, Filistin'de insanlık dramı yaşatıyor. Hem açlıkla sınanıyorlar, hem tıbbi gereçler ve hijyen malzemelerinin bulunamadığı insani felaketi yaşıyorlar. Erzurum'da yaşanan soykırıma sessiz kalmıyor. Sağlık çalışanları tam doksan yedi haftadır Gazze için yürüyor.
Yaşamın ölümün gölgesinde sürdürüldüğü Gazze'de açlık, susuzluk, ilaçsızlık artık araç değil birer silahtır. Ve bu silahlar yalnızca Gazze'ye değil tüm dünyaya doğrultulmuş durumdadır.
Erzurum'da hekim ve sağlıkçılar cumartesi günleri bir araya geliyor. Hepsinin bir tek amacı var. Katil İsrail'in katlettiği Gazze'lilerin sesi olmak.
seksen bin olduğu söylenen Gazze
Bu haftaki yürüyüş yine Lala Mustafa Paşa Camii önünde başladı. Türk, Filistin ve Doğu Türkistan bayrakları eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlarla Yakutiye Medresesi'ne kadar yürüdüler.
bir halkın yok edilme girişimi kadar insanlığın vicdanının da sınandığı bir eşiğe işarettir. Rabbim bu eşiği geçebilenlerden eylesin.
Gazze'ye destek yürüyüşü edilen duaların ardından sona erdi.
Bizim de imanımızı güçlü kıl, bizi de mescitlerinin muhafızı eyle.
İlik nakliyle hayata tutundu. Polis ağabeyleriyle balon uçurmak istiyordu. Hayali polislik olan yedi yaşındaki Sıraç'ın isteği gerçek oldu.
Çok eğlenceliydi. Öncelikle tüm polis abilerime, ablalarıma çok teşekkür ederim.
Kendisi geleceğin polisi olarak bugün polis abileriyle bir arada olmak istedi.
Biz de e, sağ olsun emniyetimizin desteğiyle bu e, dileğini gerçekleştirmiş olduk.
Erzurumlu Sıraç Bayraktutan henüz yedi yaşında. Lösemi teşhisi konulan Sıraç'a ilik nakli yapıldı. Hayali polis olmak olan Sıraç, ilik nakli olduktan sonra polislerle birlikte balon uçurmak istedi. Ailesi bu isteğini Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü'ne ulaştırdı. Minik Sıraç'ın isteği geri çevrilmedi.
Polis olma hayali de var inşallah. Hep biz onun yanında olacağız. Biz koşa koşa geldik. Biz vatandaşlarımızın iyi gününde, kötü gününde her zaman yanında olmak istiyoruz. Gönül istiyor ki hep böyle iyi günlerde beraber olalım.
Emniyet müdürümüze, sayın valimize, müdür yardımcılarımıza hepsine ayrı ayrı, sizlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kızılay Şube Başkanımız Muhammed İkbal Çiçek'e. Yani iyi ki varsınız, ne diyeyim. Çok teşekkür ederiz.
Sıraç için Narmanlı Camii avlusunda etkinlik düzenlendi. Onlarca balon gökyüzüne Sıraç için bırakıldı.
Yani bu eğlenceli günümde yanımda oldukları için herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tüm arkadaşlarım da inşallah iyileşirler bir an önce.
Spor yapmak, bulmaca çözmek, kitap okumak, tiyatroyla sinema gibi fiziksel ve zihinsel aktiviteler Alzheimer'dan koruyor. yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Günü. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Nuri Koçak da bu hastalığa ilişkin açıklama yaptı. Koçak, dünyada ilk bin dokuz yüz altı yılında Alman nörolog Alois Alzheimer tarafından teşhis edilen bu hastalığın günümüze kadar tanı ve teşhisinde ilerlemeler kaydedildiğini söyledi. Alzheimer dünyada altmış beş yaş üstünde yüzde beş, seksen beş yaş üzerinde ise bazı verilere göre yüzde elli civarında görülüyor.
Bizim Türkiye'de ise iki bin iki yılında yapılan bir TÜİK verilerine göre yüzde beş nokta beş dolayında demansın oranı. Bunların da yüzde altmış sekseni Alzheimer hastalığı. Türkiye'de altı yüz bin aile demanstan muzdarip.
Unutkanlık gibi hafıza problemi olan bu hastalığın çeşitli evreleri var. Her unutkanlık Alzheimer olmayabilir.
Hafıza problemi, unutkanlıkla giden bir hastalık. Ama her unutkanlık Alzheimer değil. Fakat her unutkanlık araştırılması gereken bir durum. Muhakkak sebebi araştırılması lazım.
Alzheimer'da en belirgin belirti ise isimleri unutmak.
İsimleri unutma çok belirgin.
Yani son, özellikle son gittiği yerleri, yeni tanıştığı insanları, yeni olan olayları tanımada, orada tanımada, hatırlamada unutkanlık gelişiyor.
Alzheimer'dan korunmak için de yollar var.
Kolesterol tedavisi, hipertansiyon tedavisi iyi yapılması lazım. Diyabet tedavisi iyi yapılması lazım. Obeziteye yönelik tedaviler iyi yapılması lazım. Sigaradan ve alkolden uzak durulması lazım. Beslenme anlamında da Akdeniz tipi beslenme öneriliyor.
En önemlisi ise fiziksel ve zihinsel aktiviteler.
Beyne kan akımını arttıracak hem fiziksel aktiviteler hem zihinsel aktiviteler çok iyi yapılması lazım. Bu fiziksel aktiviteler spor gibi aktiviteler, zihinsel aktiviteler bulmaca, kitap okuma ve sinemaya gidip belli programları takip etme, tiyatroya gidip belli programları takip etme, bu gibi ailesel olarak kendi üç jenerasyonla birlikte bunlar yapıldığı zaman hem duygusal olarak hem de fiziksel olarak desteklenmiş oluyor ve bunlar Alzheimer gelişimini biraz geciktiriyor veya önleme noktasına getirebiliyor.